Bu sistem biraz önce söyledim ya, dokümante edildiği için e, aslında hiç de zor değil. Yani kişi burada okuma eğilimi olan, öğrenme eğilimi olan, e, kolay yönlendirilebilecek herkes bu sistemi çok çabuk uygulayabilir. Ha buradaki ilaç deposu e, olarak kullanılan e, şey, e, uygula, uygulama dolap, çelik basit bir dolap kullanmış. Ha bazı işletmelere gidiyor, son derece daha modern bir tesis veya işletmenin kapasitesi büyüklüğüne göre. Orada son derece daha farklı bir sistem. Ama amaç aynı, yöntem aynı. Yani fiziki mekanın şekli, yapısı bizi çok enterese etmiyor. Ama olması gerekenler burada da orada da olmak zorunda. Yani ben burada baktığımız zaman e, bir e, ilaç atık imha e, prosedürünü göremezsem veyahut da zirai mücadele kalibrasyon pro- şeyini prosedürünü göremezsem, burada bir yangın söndürme tüpünü işte e, sıvı atıklara karşı kullanılacak kum atığı işte gibi şeyleri görmemezsem bunlar birer uygunsuzluk ve bunları biz not alıp uygunsuzluğu belirtiyoruz.
Evet, şimdi e, Buse Hanım da yanımızda. Buse Hanım da sertifikasyon kuruluşunun yetkilisi olarak ilaç deposuna geliyorsunuz. Siz nelere bakıyorsunuz bu alanda?
Menderes Bey'in söylediği şeylerle zaten paralel bir listeye bakıyoruz. Aynı kontrol listesine bakıyoruz. Biz de söylediği gibi kilitli olmasına, kilidin sorumlu arkadaşta olmasına e, ve burada belli ilaç ile e, ilgili talimatların, prosedürlerin nasıl olmasına bakıyoruz.
Hı hı.
Ve burada bir ilk yardım dolabı var. Yani herhangi bir kazada kullanılabilecek ilk yardım malzemelerinin olması gerekiyor burada.
Hı hı. Peki şimdi e, mesela kasaların özellikle yüksek bir yerde bulunması, tamamen betonla, benim gördüğüm mesela ilk geldiğimde dikkatimi çeken kasalar hiç yerle temas etmiyor. Bunlar da bu sertifika şeyi içerisinde mi?
Tabii bu hijyen e, kurallarının gerektiği çerçevede davranmak zorundalar. Sonuçta bunlar e, hasat ekipmanı ve hasat edildikten sonra zaten direkt e, pazara ihraç ediliyor ürünler. E, her türlü gelebilecek bulaşmayı engellemek suretiyle yerden teması kesiliyor kasaların.
Burada şimdi ilaçlama tankını görüyoruz. İlaçlama tankı tehlikelidir, temas etmeyiniz yazıyor. Bu tank burada muhafaza edilir ya da her kullanımdan sonra bunun e, temizlenmesi, dezenfekte edilmesi gerekiyor mu? Bununla ilgili bir uygulamanız, yaptırımınız var mı?
Her ilaçlamadan sonra biz tankın içerisini yıkamasını öneriyoruz üreticilerimize ve işleri bittikten sonra kapalı muhafazalı bir yere koyuyorlar. Bu zaten tankın kullanım süresini de uzatıyor.
Hı.
Yani dışarıda açıkta kalsa deforme oluyor, bozulabiliyor. O yüzden kullanımdan sonra kapalı muhafazalı bir yere almalarını istiyoruz.
Şimdi atık imha bölümüne geldik. Artık denetim aşamasında seranın içerisine baktık, ilaç deposuna baktık, seranın girişindeki tabelalara, her şeye baktık. Her şey gayet güzel. En son Buse Hanım, atık imha bölümünde nelere bakıyorsunuz? Ne önemli bu kısımda?
Atık imha bölümünde buranın kilitli olması gerekiyor. Yani e, üreticinin çocukları olabilir. E, sonuçta bunlar zehir ve bunları e, kullanabilirler. Bazen görüyorum ben yoğurt kabı olarak, tuzluk olarak bile kullanıyorlar bitki koruma ürünlerinin kaplarını.
Ne kadar tehlikeli bir durum.
Çok tehlikeli. Yani direkt zehir yutuyorlar aslında, farkında değiller. E, biz de bunların bitki koruma ürünlerini kullandıktan sonra altına delerek Bu kutulara hapsetmelerini ve yakmalarını istiyoruz hiç bekletmeden, tehlikeyi önlemek için.
Evet, bunlar da kilitli gene.
Tabii bunlar da kilitli. Bunların da kilitleri e, ziraat mühendisi arkadaşım.
Evet, aslında anahtarcı gibi oldu biraz ama aslında her şey, bütün sorumluluk sizde, her yerin anahtarı sizde. Buranın da atık imha bölümünün anahtarı da tabii ki buradaki ziraat mühendisimizde. Bunu hangi durumlarda açıyorsunuz, neden kilitli tutuyorsunuz?
Bunu ilaçlama yaptıktan sonra boş ilaç kaplarını delip bunların içine atıyoruz. İmha edeceğimiz zamanlarda tekrar açıp imha ediyoruz. Yakıyoruz ve tekrar kapatıyoruz.
Evet, şimdi bir açalım bakalım.
Şu şekilde üstlerini açıyoruz. Kapaklarını açıp buradan içlerini alıyoruz.
Evet, şimdi iyi tarım uygulamaları tabii ki çok yeni bir konu olduğu için e, belki yaygınlaştırılması aşamasında tabii bu konuyla ilgili Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'nın e, illerdeki teşkilatlarının ciddi eğitim çalışmaları yapması gerekiyor. Bu konuyla ilgili özellikle Menderes Bey'e tabii ki soru yöneltmek istiyorum. Neler yapıyorsunuz eğitim çalışmaları kapsamında?
Evet. Bizim asli işlerimizden bir tanesi de eğitim. Yani denetime verdiğimiz e, önem e, ve e, mesai kadar eğitim boyutuna da önem ve mesai veriyoruz ki bu işi çiftçi düzeyinde yaygınlaştırılmasını sağlayalım diye. Bu nedenle İl Tarım Müdürlüğü olarak e, ilçelerde düzenli olarak e, çiftçi kuruluşlarla, sivil toplum örgütleriyle, birebir çiftçilerle e, çiftçi toplantıları yapıyoruz. Bilgilendirme eğitimleri veriyoruz. İyi tarımın mantığı, özü nedir, ne, nereden bu konulara gelinmiştir, niçin e, sizden böyle bir e, üretim metodu istenmektedir gibi e, geniş e, katılımlı çiftçi toplantıları yapıyoruz ve bunları projeksiyonla, bilgisayar sunumlarıyla desteklemeye çalışıyoruz.
Evet, peki ya nedir bu sertifika ya, boş verin ne yapacağız, e, gerek yok gibi üreticilerin böyle tepkileri oluyor mu? Hani zorluklarla karşılaşıyor musunuz?
Elbette ki eğitim işine bakan bütün insanların karşılaştığı temel sıkıntılardan bir tanesi mutlaka her toplantıda bir veya birkaç e, muhalefet oluyor. E, bazen ki karşılaştığımız dirençlerde işin acı tarafı şu, e, kişinin bu e, mukavemeti gösteren ya da eleştiri getiren kişinin bir dönüm ekili toprağı yok veya orada herhangi bir çiftçilik faaliyeti yok. Emekli olmuş gelmiş köyde zaman geçiren bir kişi veya köyün yaşlısı hiç bu konuda alakası var, muhalefet ediyor. Tabii bu konuyu bilmemelerinden kaynaklanıyorlar. Ancak sabırla fazla bir şeye kapılmadan biz birebir onlar da bu cevapları vererek çiftçilerimize anlatmaya çalışıyoruz.
Peki genel bir baktığınızda Antalya'yı tabii belki değerlendirebilirsiniz ama sertifikalı üretime bir kayış var mı, artış var mı?
E, çok fazla var. E, iki bin dörtten beri e, bu işte çalışıyorum. Oldukça hızlı bir artış var. Özellikle son yılda, yani iki bin on yılı içerisinde Antalya bölgesi için konuşuyorum. Bizde önceki dönemlerde olmayan narenciye, ki bunun içerisinde portakal, greyfurt, e, limon gibi ürünler de var. E, narda, e, cevizde, e, son avokadoda ve bunlar gibi e, elmada, bunlar gibi bahçe ürünlerinde de özellikle meyve grubunda da çok fazla bir müracaat var ve sertifikalandırma var.
Peki siz neye bağlıyorsunuz sertifikalı üretime bu kadar kayışın fazla olması e, neden kaynaklanıyor?
Öncelikle tüketici tercihleri bunu belirliyor. Yani bizim şu an ülkemizde faaliyet gösteren bir iki süpermarket grubu e, kendi reyonlarında satacak oldukları e, taze sebze meyvelerde iyi tarım uygulamaları sertifikasına haiz ürünleri almakta ısrar ediyorlar ve birinci aşaması bu. İkinci aşaması, devletimiz oldukça e, cazip teşvik ve destek de veriyor iyi tarım uygulamalarında. Ee, özellikle örtü altı yetiştiricilikte seksen bin lira gibi, e, seksen milyon lira, şu an seksen lira yani onun, onun destek veriyor.
Hı hı.
Onun haricinde e, açık alanda destekleri cazip. E, bunlar gibi tabii e, teşvik edici tedbirler var.
Evet, teşekkür ediyoruz Menderes Bey.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi bu seralara sertifika almaya karar veren bir üreticiyle birlikteyiz. Bu üreticimizin özellikle sertifikasyon alma aşamasında neleri tetkik edildiği, sertifikasyon kuruluşu tarafından nelere bakıldığını gözlemledik. Şimdi üreticimizi tanımak istiyorum.
Ben Mehmet Gencer. Antalya Toptancı Sebze halinde komisyoncuyum. Aynı zamanda da üreticiyim.
Hem üretici hem komisyoncu, ikisi de bir arada aslında. Peki Mehmet Bey, e, sertifikalı üretim yapmaya neden karar verdiniz? Ne sebep oldu?
Şimdi biz e, Avrupa Birliği üye ülkelerinin standartlarına göre ihracatçılarımıza ürün satabilmek için bu yola başvurmak zorunda olduğumuzu ben gördüm. Ve bu konuda e, çiftçilerimizi çağırarak onlarla sohbetler, seminerler yaparak böyle bir şeyin doğru yol olacağına inandırdım. Ondan sonra da Tarım İl Müdürlüğü'ne müracaat ederek sertifikasyon firmasını seçtim. Burada da üç grup çiftçilerimle birlikte sertifikasyon belgesi aldım. Ve bu belgenin bana getirisi nedir? Bütün üreticilerimi kontrol altında tutarak, geriye dönük izlenebilirliklerini sağlayarak hem ihracata hem de marketlere çok rahat ürün satma şekline getirdim. Ve bu sadece bir tek sıkıntımız var. Üreticilerimizi bunlara yönlendirirken sanki çok büyük fiyat farkıyla ürün satacakmışız gibi algılıyorlar. Ama işin içine, içerisine girdikten sonra ürünlerinin öncelikli satılmasının daha önemli olduğunu görüp ve çok iyi bir şekilde bizim Birlikteliğimize uyarak çalışmalarına devam ediyorlar. Ben
Peki burada e, sizin genel gözlemleriniz, hani halde artık hem komisyoncusunuz hem üreticisiniz. Artık sertifikalı üretime bir kayış var mı? Üreticiler ya da komisyoncular buna e, nasıl bakıyorlar?
Tabii ki özellikle sıkıntı çeken ihracatçılarımızın buna yönelik bir kayıntısı var. Biz belgeli olduğumuz için öncelikle ihracatçı elindeki listeye bakarak ne lazımsa bizim gibi bu işi takip eden komisyonculara gidip önce onlardan teminlerini yapıyorlar. Sonra da eksik kalan kısmını başka yerden temin ediyorlar ama onda da korkarak, çok dikkat ederek yapıyorlar. Çünkü gittiği yerde malları imha olur tehlikesi olmasın diye dikkat etmek zorundalar.
Peki bir komisyoncu olarak siz e, tabii belki sözleşmeli üretimleriniz vardır, sertifikalı üretim yaptırdığınız, ama ürün alırken nelere dikkat edersiniz? Sizin için de gerçekten bir öncelik mi sertifikalı üretim?
Tabii ki e, ilaçlama dönemi, gübreleme dönemi, bunların verdiği e, bekleme süresi uyulmuş mu, uyulmamış mı? Benim belgeli olan her üreticimin serasında e, ilaçlama yaptıysa ilaçlama tarihi, sulama yaptıysa sulama tarihi kesinlikle vardır. Ve bir de ben kendi bünyemde bir ziraat mühendisi çıkartarak bütün üreticilerimi kontrol altında tutuyorum ve onların e, hasat günü gelenler bana haber veriyor. Ben de ona göre ihracatçılarımıza liste yapıp ihtiyaçlarını karşılayıp temin yapıyorum.
Evet, peki e, burada özellikle sistemde sizce bir üretici olarak aksayan, yanlış giden ya da sizin de eleştirdiğiniz, hani şimdi son dönemlerde ne konuşulur? Hep işte biber kalıntı, işte salatalıklarda kalıntı çıktı, hormonlu, bir sürü söylentiler oluyor tabii ki. Siz üretici olarak bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Artık sizin seralarınızdan alan ürünlerde böyle kalıntılar söz konusu mu?
Biz benim kendi iş yerimdeki bana bağlı olan üreticilerimizle bu belgelerimizi alıp ve standartlara uygun bir şekilde her türlü güvencesiyle yetiştirdiğimiz üründen dolayı bir kaygımız yok. Sadece ufak tefek bir sıkıntılarımız var. O da bana göre ufak tefek ama etrafa göre büyük. Bugün bir iyi tarım uygulaması belgesi, sertifikası olmuş olan bir çiftçinin ürününü ihracatçıya verirken her türlü belgesi tamam olduğu için tahlile bile gerek kalmadan ihraç edilmesi gerekirken e, burada dış ticaret müsteşarlığı malın çıkım iznini verebilmek için çiftçi kayıt defteri istiyor. E zaten bizim iyi tarım uygulaması belgemizin içerisinde çiftçi kayıt defterimiz mevcut. Yani o zaman benim çiftçim bana diyor ki e, madem sadece çiftçi kayıt defterini isteniyor, neden biz bu masrafları yapıp iyi tarım uygulaması belgesi alıyoruz?
Ben yani burada bir sıkıntımız var.
Haklı olarak bunu soruyor tabii ki. Evet, e, tabii ki e, bu aşamalara gelmiş olmak hem sizler adına hem bizler adına çok sevindirici. Belki bir dört beş yıl önce sertifikalı üretimden bile bahsedemiyorken şimdi burada sertifikasyonlu, sertifikalı üretimi ve sertifika almak için neler yapılması gerektiğini anlatıyoruz.
Evet.
Sizin gibi üreticiler, komisyoncularımız bu bilinçteler. Umarım bundan sonraki süreçte de bu ufak bahsettiğiniz bürokratik e, aksaklıklar kısa vadede giderilir ve ülkemiz tarımı daha iyi noktalara gelir. E, peki şimdi bu sertifikayı almak zor bir iş mi? Şimdi sizin seraları gezdik, biz sertifikasyon kuruluşu yetkilisiyle dolaştık. Onlar gayet güzel gösterdiler, böyle yaparız şöyle, ama siz bir üretici olarak bu işlem zor mu, masraflı mı, nedir? Biraz bahseder misiniz?
Gördüğünüz gibi ben e, hem komisyoncuyum hem de burada üreticiyim. Ama üretimimi de e, son sistem modern seralarda değil, çiftçilerimin ayarında seralarda yapıyorum. Burada e, yirmi beşer kişilik gruplar halinde evraklarımızı tamamladık. Sertifikasyon firması müracaatımızı yaptık. İki gün içerisinde bize geri döndüler ve ondan sonra denetime geleceğiz dediler. Bizim evraklarımız tamamlandıktan sonra denetime geldiler ve denetimden bir hafta sonra da e, eksik olanlarımızı, majör minör mevzuatından dolayı eksik olanlarımızı bize bildirdiler. Hemen tamamladık ve çok kısa bir sürede belgemizi aldık.
Peki bunun maddi bir tabii bir bedeli var bu sertifikanın, ama hani bunun gerçekten üreticiye yansıyan kısmı çok etkiliyor mu, çok yüksek mi, yoksa hani bertaraf edilecek bir şey midir?
E, bence hiç e, söz konusu edilmeyecek küçük rakamlar. Ben yirmi beşer kişilik gruplar halinde bu sertifikasyon firmasına müracaat ettim ve çiftçi başına iki yüz lira gibi bir e, maliyetle çiftçilerimin hepsini e, önce kendim kontrol ettim. Önce ziraat mühendislerime kontrol ettirttim. Eksiklerini tamamlattırdıktan sonra EKAS firması da gelip son denetimini yaptı, bize teşekkür etti, verdi. Yani iki yüz lira maliyet e, bana göre maliyet değildir.
Oldukça düşük. Aslında burada esas vurgulamamız gereken de sizde bir üretici grubu oluşturmuş olmanız.
Evet.
Hani burada tek başına bir üreticinin üç dönüm yere, beş dönüm yere bir sertifika almasıyla e, maliyet tabii ki yükseliyor ama sizin burada yirmi beş üreticiniz bir arada, hepsi aynı uygulamayı belki yapıyor.
O zaman maliyet yüksek olur.
Böyle bir sistem ve böyle bir üretici grubuna sertifika alındığı zaman, ki ülkemizdeki tarımda yaşanan en büyük sorunlardan birisi bu, üretici grupları oluşturalım, birlik beraberlik içerisinde olalım ve böyle sertifikasyonda bile maliyeti çok düşürmüş olacaksınız.
Ama işte burada önemli olan şu, e, dediler ki çiftçi birlikleri kuracağız. İşte çiftçi birlikleri deyince işin içerisine başka şeyler girdi. Biz komisyoncu olarak kendimiz çiftçi birliğimizi kurduk.
Kendi içimizde bir düzen yaptık ve çiftçi birliklerinin yapamadığı şeyi biz başardık.
Evet, gayet güzel. Biz de tebrik ediyoruz sizleri.
Teşekkür ederim.
Şimdi artık son aşamaya geldik. Her yer denetlendi, kontrolden geçildi ve bundan sonra e, tabii önemli bir kısım evrakların, kayıtların kontrolü. Evet, neler yapıyorsunuz?
Şimdi işimizin arazideki e, fiili kontrollerimizi bitirdikten sonra en son olarak gelip işletmenin şu şekilde iş denetimlerini içeren e, bir e, prosedürleri olacak. iki yüz otuz altı kritere esas olarak yaptırmış olan denetimler, çalışmalar dokümante edilmiş ve hazır olacak. Bu da bizim olmazsa olmazlarımızdan. Hı. Buna bakıyoruz. Burada e, ilgili sertifikasyon kuruluşu tarafından yapılan bütün çalışmaların kısaca özetleri var, belgeleri var. Bu belgelerin olmalı, olmasını istediğimiz kısımlarını tek tek göz atıyoruz. Neyse, düzeltici önlem formu, yapılan iş denetim kontrollerde, işte arazi bilgi formu, e, efendime söyleyeyim, bunun haricinde zirai mücadeleyle ilgili olarak yapılan ilaçlamalar, yapılan yapılan gübrelemeler.
Hangi dönemde?
Mesela bu gübreler, gübre kayıt formu bir tanesi e, örnek olarak gösterebiliriz. Bu gübre kayıt formu, bu standart bir e, formdur. Arkadaşımız burada doldurmuş. Verilen gübre, demir içeriği yüzde altı, e, şeyi, e, toz gübresi, uygulama miktarı dekara yüz gram olarak bibere örtü altı hangi serada uygulanmış, örtü altı B serasında uygulama tarihi ne şekilde verilmiş, damlamayla üretici. Bunun gibi İşte uygulayan, uygulatan kişilerin e, ilaçlamaları, gübrelemeleri, hasatları, hasat takip formları gibi. Hı hı. Artı bunun içerisinde işletmede çalışan personelin e, sağlık kontrolleri. Efendim söyleyeyim, onun haricinde çevre temizlikleriyle ilgili bütün dokümanlar ve prosedürler bunun içerisinde hazır olması gerekir. Bunların içinde ayrıca biraz önce de çiftçimiz de belirttiği gibi e, üretim aşamasında yapılmış olan pestisit analiz raporları. Ayrıca üretime başlamadan önce toprak analizleri, su analizleri de bunun içerisinde mevcut ve risk taşımayacak olduklarını buradan görebiliyoruz. Tabii buradaki biraz önce çiftçimiz belki gündeme getirmiştir. Yapılan analizler zaman zaman mükerrer mi yapılıyor? Biz bir analizi üç dört defa ne yaptırıyoruz gibi sıkıntılar var. Ee, o tabii çiftçimizin endişeleri orada ayrı bir e, anlam taşıyor ama bizim için önemli olan bu e, dokümanın içerisinde bu analizleri görmek zorundayız. Çünkü sistem bunu gerektiriyor.
Mutlaka olması gerekiyor. Evet Buse Hanım, siz de orada bir şeyler dolduruyorsunuz aslında. Hemen size de yaklaşmak istiyorum.
Biz denetime geldikten sonra üç nüsha olarak e, evraklarımız var. Bir nüsha üreticinin kendisinde kalıyor. Bir nüshayı biz alıyoruz. Bir nüsha da bu hazır evrağımız için içinde kalıyor. Biz denetime geldiğimizin kanıtı olarak üreticiden imza alıyoruz. Şimdi üreticiden e, imza isteyeceğim.
Evet, imzamızı alalım Mehmet Bey'den ve e, aslında sizler de tüm aşamalarda bu belgeleri zaten kontrollerini yapıyorsunuz.
Onların bütün kontrollerini yapıyoruz. Dediğim gibi burada iç denetimin etkin yapılması çok önemli. İç denetim ne kadar etkin yapılırsa kendi eksikliklerini görüyorlar ve ona göre eksikliklerini tamamlıyorlar biz gelmeden önce.
Evet Mehmet Bey, hayırlı olsun. İmzayı da aldık. Burada e, bir sertifikasyon kuruluşuyla aranızda bir nikah gibi <laughs> burada.
Her şeyimiz belgeli olduğu için.
Bundan sonraki aşamada artık e, numune aldığınız ve bunlar analize gönderiliyor. Sonuçlarını çiftçiye bildiriyorsunuz.
Tabii e, laboratuvar hem bize hem çiftçiye bildiriyor sonuçlarını. E, ben onlara bir rapor gönderiyorum, denetim raporu. Denetim raporunda e, yazıyor zaten en alt sayfada. Uygunsuzlukların kapatılması için yirmi sekiz günlük bir yasal süre tanıyoruz biz üreticilerimize. Onlar da bize yirmi sekiz gün içerisinde bütün uygunsuzlukları kapatılmış olarak geri gönderiyorlar. E, fotoğraflı olabilir, e, kağıt, doküman eksikliği olabilir. Onları bize gönderiyorlar. Fax, mail olarak fark etmez. Onlar kapandıktan sonra yani isterlerse bir günde de kapatabilirler bu uygunsuzlukları. Onlar için bir minimum süre yok ama maksimum süre yirmi sekiz gün. yirmi sekiz günde kapatamazlarsa biz onların sertifikalarını askıya alıyoruz.
Peki bu uygunsuzlukları tekrar kontrol ediyor musunuz?
Tabii ki kontrol ediyoruz. Ee, mesela diyelim ki kalıntı çıktıysa zaten çok büyük bir problem ama e, doküman eksikliklerinde mesela toprak analizleri olmayabilir. Reçeteleri hani şu an ulaşamıyor olabilirler. Onları bize sonradan tedarik edip gönderiyorlar. Biz de onların kontrolünü yapıyoruz.
Bundan sonra artık sertifikasını almaya hak kazanıyor üreticimiz.
Satın almaya hak kazanıyor. Hayırlı olsun diyoruz. Sertifikalarını veriyoruz.
Peki üreticilerin sizin de genel izleminiz, bu sertifikalı üretimden beklentileri nedir? Siz belki üreticilerle çok bir arada olduğunuz için bu konudaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Aslında herkesin sıkıntısı benim e, sertifikalı ürünüm var. Bunu biraz daha yüksek maliyetle pazarlamak istiyorlar. Genel sıkıntıları bu yönde. E, ama artı olarak şöyle bir artısı oluyor sertifikalı üretimin. E, devlet desteği var. Seralarda dönüm başına seksen T L, açık alanda da yirmi T L bir iyi tarım uygulaması desteği veriyorlar. Ondan memnunlar. Düşük faizli kredi kullanıyorlar. Ziraat Bankası'na tarımsal amaçlı kredi başvurusu yaptıkları zaman yüzde altmış faiz indirimi uygulanıyor. İyi tarım uygulaması sertifikasına sahip olan üreticilerde. Böyle yararlarından bahsediyor.
Evet, aslında iyi tarım uygulamaları olmazsa olmaz bir şey olmalı e, tüm üretim aşamalarında, hem örtü altı sebzede hem de artık meyvede de e, ve Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı da bu konuyla ilgili artık desteklemeler yapıyor. Üreticileri teşvik etmek anlamında e, iyi tarım uygulamaları sertifikalı üretimine artık tüm üreticilerimizin geçmesi dileğiyle. Evet sevgili izleyenler, bir hafta daha programımızın sonuna geldik. Bu hafta iyi tarım uygulamaları nedir? İyi tarım uygulaması sertifikası alırken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bunları anlattık sizlere ve tüm üreticilerimizin artık kontrollü, izlenebilir ürünler üretmesi için, özellikle sağlıklı ve güvenilir ürünler tüketmemiz için biz tüketicilerin de artık iyi tarım uygulamaları sertifikalı üretime geçilmesi gerektiği bilinciyle biz de sizlere bu konuyla ilgili ayrıntılı bilgiler aktarmaya çalıştık. Biz haftaya yine burada olacağız. Farklı bir konuyu sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Dört mevsim tarımdan ayrılmayın.